Bunlar armut değil mi? He. Şöyle bir gidip geleceğim ben. Bir turlayacağım geleceğim. Evet, biz aslında karşıdan bunları elma zannetmiştik ama meğerse armut ağacıymış bunlar. Şöyle bir yakından armutlarımızı bir görelim bakalım. Tarlayı bir gezelim. Ne var ne yok. Bayağı da büyükmüş ya. Elma ağaçları, armut ağaçlarının arasından yavaş yavaş gidiyoruz. Çok da güzel. Manzara 10 numara 5 yıldız. Mısırlarımız da burada. Mısır tarlası. Mısır tarlasını da çok severim ben. Daha önce mısır tarlasına girmişliğim var.